كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle konuştu. Bakın, günahlara kefaret olacak şeyler. Arkadaşlar aranızda günahsız olan var mı? Çocuklar hariç. Yok. Bak şimdi günahlara kefaret arayanlar, günahları sildirmek isteyenler iyi dinlesin. Namazların ardından camilerde beklemek. Namaz biter bitmez, selam verir vermez. Arkadaşlar yılandan kaçar gibi kaçmayalım şu camilerden. Maalesef böyle bir sıkıntımız var. Ayaklar üzerinde cemaatlere yürümek, hastalık ve yorgunluk gibi zor zamanlarda abdesti güzelce almaktır. İşte bunları yapan kişi hayırla yaşar, hayırla ölür ve hatalardan anasının kendisini doğurduğu gün gibi tertemiz kalır. Tirmizi. Namazın, abdestin, cemaatin önemini bu hadis-i şerif hepimize anlatıyor. Günahsız kalıyorsun be. Allah Allah. Bir kişi cemaatle namaz kılmak üzere evden çıkarsa, bak bak, camiye gittiğinde ise cemaatin dağıldığını görürse, bu bir kere benim başıma geldi. Bir gün sabah namazına gidiyorum. İşte olacağı var ya, yapacak bir şey yok. Yani bilerek de yapmadım. Bir gittim cemaat yok, dağılmış. Dedim, Allah Allah, ne oldu dedim. Bir baktım saate vakit geçmiş, haberim yok. Ya vakit geçmiş derken yani cemaat dağılmış, daha sabah namazı vakti geçmemiş. Dedim yapacak bir şey yok babacığım dedim. Nasıl bir günah işlediysek artık cemaat nasip olmadı yani. Neyse en azından camide kıldık. Girdim köşede kıldım. Ha böyle yapacak, ha cemaat dağılmış eve geri gidin değil ha. Bunu da riya olsun diye konuşmuyorum yani. Ben bozukluğumu konuşuyorum. Ne kadar bozuk olduğumu anlatıyorum size. Bak şimdi. O kişi cemaatin dağıldığını görürse ama yani yani o cemaatle namazı kılamazsa, o kişi evden diyor namazı cemaatle kılma niyetiyle çıktığı için o kişiye aynı cemaatle kılmış gibi sevap yazılıyor. Ya. Aynı adam, Allah Allah, bak şimdi. Cemaate yetişemediği için bir de üzülürse. Üzüleceğiz mi inşallah? İnşallah. Ağlayacağız mı inşallah? İnşallah. Hadi bakalım çıkışta göreceğiz. Ağlamazsanız görüşürüz sizde. Ağlarsa aynı sevabın bir kat fazlası yazılır. Allah Allah. Kapıda <laughs> yapmayın ha. O kadar dümen yapmayın yani. Ya içinden üzül. Neyse biz ağlamayı beceremeyiz. Sonra imamdan ne ayaksın lan senden. Bir hadis duydum da onunla amel edim demeyin. Üzüleceğiz tabii içimizden. Tamam inşallah. İnşallah. Rabbim niyetinizi kabul etsin. Amin. Nerede geçiyor? Ebu Davud'da geçiyor. Ebu Ümame radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Bak bak. Üç kimse vardır ki Allah Celle Celaluhu onu diyor güvencesi altına almıştır. Bunlardan her biri yaşa, yaşayacak olursa Allah Celle Celaluhu onu rızıklandıracak. Bak rızkından emin, sıkıntı yok. Ondan sonra Sıkıntıları giderecek. Ondan sonra bütün diyor ölürse diyor Allah Celle Celaluhu onu diyor cennetine alacak. Allah Allah. Bunlar kim? Üç kişi saydık. Bak şimdi geliyor. Bir, eve girerken selam veren. Bunlardan emin olacak. Bir, eve girerken selam veren adam. Kadınlar da eve girerken selam verebilir kocalarına. Ya da kadın kadına selam verir. Evine girdin. Selamünaleyküm anne, selamünaleyküm baba, selamünaleyküm oğlum, selamünaleyküm kızım, selamünaleyküm hanım. Bu selam evine her günde selam verecek ama ha. Düzgün selam. Ağzının ucuyla değil. Evine girerken selam verir. Ve camiye cemaatle gider ve Allah Celle Celaluhu yolunda cihad eden kişidir. Bu üç zümre rızıklanacak ve güvence altında olacak. Sıkıntıları gidecek. Allah Celle Celaluhu onu öldüğü zaman cennetine alacak. Hadi bakalım. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Oo, işe bak işe arkadaş. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu ben yer halkına diyor günahlarından sebep azap etmeye niyetleniyorum. İyi dinleyin bu hadisi. Rabbimiz diyor ki Celle Celaluhu bakıyorum kullarıma ya bozuklar, günahkarlar aleni şekilde günaha giriyorlar. Ben onlara azap etmeye niyetleniyorum. Niyetleniyorum yani bu kullarıma ben gazap edeceğim diyor Allah Celle Celaluhu. Ama diyor bak sonra diyor cemaate giderek evlerimi yani camilerimi diyor mamur edenleri diyor benim uğrumda benim uğrumda benim için birbirini sevenleri ve seher vakitleri istiğfar edenlere baktığım zaman onlardan azabımı geri çekiyorum diyor. Allah için birbirini seven kaldı mı? Çok az. Seher vakitlerine kalkan kaldı mı? Çok az. Anca işte bir cemaat kaldı, o da tek tük. Bak bu yüzden ha. Rabbim sırf bu yüzden gazabını bizden kaldırıyor ya. Allah Allah. Ya biz ne beladayız ya. Gerçekten büyük beladayız ya. Beyhaki Şuab-ül İman. Halis el-Eşari radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim cemaatten yani cemaat inancından bir karış bile ayrılırsa, bir karış cemaat inancından ayrılırsa, ya cemaate gerek yok kardeşim derse, o gerçekten İslam ipini boynundan çıkarmıştır. Oo, gördün mü belayı? Boşuna mı ehli sünnet vel cemaat diyoruz? Ne demek ehli sünnet vel cemaat? Sünnet ehli ve cemaat ehli. Cemaate devam eden, birliği bozmayan, beraberliği bozmayan kişi demek. Ancak bundan tövbe ederse müstesna. Kim de cahiliye davası güderse şüphesiz o cehennemin cemaatlerindendir ve bu kişi namaz kılıp oruç tutsa bile cehennemdedir. Nerede geçiyor? Tirmizi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu cennette bir şehir yaratmıştır ki, iyi dinleyin burayı arkadaşlar. Cennette bir şehir yaratmış Allah Celle Celaluhu.
Celal sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun şehri denir ona. Bak şehrin ismi de Celal sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun şehri ismi bu. Onda bir köşk vardır. Ona azamet kasrı denir. Onda bir hane vardır ki ona rahmet hanesi denir. Onda diyor dört bin taht vardır. Her bir tahtın üzerinde dört bin huri vardır. Onda hiçbir göz görmedik, hiçbir kulak işitmedik, hiçbir beşerin kalbinden dahi geçmedik şeyler vardır. Bunun üzerine sahabeler sordu. Ya Resulallah, bu köşkler kimindir? Bu cennet kimindir dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beş vakit namazı Allah için camide cemaatle kılın dedi. Evet beyler, bunları duyuyorsunuz değil mi? Bunlarla amel edelim beyler. Camileri dolduralım. Kafirler bakıyor bunların camileri boş. Kafirler bakıyor bunlar acınacak halde. Adamların kilisesi pazar günü bizim camilerden daha dolu be. Yazıklar olsun bize. Boşuna mı yaratıldı bunlar? Allah Celle Celaluhu boşuna mı cami yaptı? Boşuna mı mescit yaptı? Bir olalım diye, dağılmayalım diye, bölünmeyelim diye. El kadar İsrail bütün Müslümanlara kafa tutuyor be. Bütün İslam aleminin ortasında küçücük İsrail be. Tükürsek mi olurlar? Ama biliyorlar bizim korkak, aciz olduğumuzu. Bak Kudüs'e, bak Mescid-i Aksa. Cemaat yok, cami yok. Ee, orada kalabalık olsa, orada İslam olsa İsrail girebilir mi? Yazıklar olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. İbni Hicazi.